Merhaba sayın dostlar. Cümleten selamlar, saygılar. Şimdi Almanya'nın marketteki olan indirimlerini bugün size göstereceğim. %50 indirim oluyor. İki günde bir. İki günde bir %50 indirim yapıyorlar. Neden yapıyorlar biliyor musunuz? Alım gücü olmayan insanlar var. Markete gidemiyor. Alım gücü olmuyor. Adam markete gidip alışveriş yapamıyor. Buradan herhangi bir lokantacı, herhangi bir yurt gelip diyemez ki bana arkadan şu %50 indirimini bana ver, ben toptan alayım. Öyle bir şey yok. Alım gücü olmayan bir ekonomisi yüksek olan bir ülkede bile alım gücü olmayanları düşünüp adam muzundan, dondurmasından, deterjanından, yemeğinden, inanır mısınız ekmeğe kadar %50 indirim yapıyor. %50 indirim. Şimdi zam yapsana yazar yapmaması adam yarısını hediye ediyor. Bunun layloncusu var, imalatçısı var, servisçisi var. Ondan sonra nakliyatı var. 10 euroluk alacağın alışverişten %50 indirim yapıyor. Bir et 20 eurosa etin %50'sini yapar 10 euro. Ya bunu kimse kazanamaz ki. Veremez. Hediye yani. Sen sütü veriyorsun, hayvanı yemliyorsun, otluyorsun, kesiyorsun, kasabına veriyorsun. %50 indirim. Hani zam yapsalar ne yazar, yapmasalar ne yazar. Ama bu %50 indirim sadece kim için biliyor musunuz? Perakende şu insanlar gelip teke teke alışveriş yapanlar için. Öyle toplancılar gelip arkadan iş götürsünler. Kıyak çeksinler, öyle bir şey yok. Şimdiden size videomu çekeceğim. Çekiyorum şu anda resmi video canlı göstereceğim. Gelin buyurun size göstereyim. Göreceksiniz. Bir bakar mısın şuraya Allah aşkına? Ve şimdi hiç devamlı. Şimdi zam yapsan ne yazar, yapmasan ne yazar. Adam şampuanı getirmiş. Bakar mısın buraya? %21 koymuş. %21. Bunlar da ayrı bir aksiyonlar. %21 ya. Sen şimdi bu şampuanı yapıyorsun. Bunun imalatı var, bunun servisi var. %21 yani bu 14 euroluk 14 euroluk şampuanı kaça veriyorsun? 10.99'a. Öyle bir şey olamaz. Ve inanır mısınız? Şurada %40 var. Adam bunu neymiş? Yumuşatıcı. İki tanesini, bir tanesini hediye ediyor. Bir tanesini %40 indirim yapıyor. Her hafta. Herkese, hiç kimseye herhangi bir ayrımcılık yok.
Diş fırçası mı diyorsun? Ondan sonra hani zam yapsa ne yazar? Zam yapmasa ne yazar? Örnek verelim, gidelim şuraya. Şimdi bunu adam buraya koymuş. Koskocaman bir deterjanın bile, şeyini bile hani yumuşatıcı hem de dezenfeksiyonu yumuşatıcı bu. Dezenfeksiyonlu. Bunun da %30'unu yapmış. Hani buna zam yapsa ne yazar? Zam yapmasa ne yazar? Yok neymiş? Almanya'da da zamlar aynı fiyatlanmış, tamam. Zam yapıyor ama bir yandan da hediye ediyor yani. Hediye mesela deterjanların hangi birini ben sana örnek vereyim? Perside de öyle. %10 yapmış. Bunda da öyle. %20 yapmış. Hani yapmadığı bir aksiyon yok ki. İçeceğine gidiyorsun. İçeceğine de tekrar yine zam yapsa ne yazar, yapmasa ne yazar? %20 içeceğine vermiş. Yani 1 euroya alacağın Pepsi'yi adam 79 kuruşa veriyor. Hani demek istediğim olay bizim toptancılar, büyük iş adamlarımız inşallah bunları görürler. Alım gücü olmayan insanlara faydamız olur. Bunun ekmek normalde, görmüş olduğunuz ekmek normalde 99 kuruş. Hani 90 sent kuruş. %50 indirimden 44 sente. %50. Yani şimdi bunu imalat eden kişi normalde bundan 5-6 sent kar ediyor. En fazla sürümden 6-7 sent. Ama %50 yapamaz. Ama burası Almanya. İşte bak görün size ekmekler taze, yumuşak %50 yapmış. Yani bunun torbasını bile %50 kurtarmaz. Bunun imalatı bile kurtarmaz. Diğer çeşit mesela bu da aynen. Bu tam buğdaylı ekmek, yani siyah ekmek. Bunun da normalde fiyatı 90, 96 kuruş sent ve 0,44 sent yapmış. Ne %50. Yani bu iki günde bir bu uygulanıyor. İki günde bir bu sistem uygulanıyor. Hangi market olursa olsun. Burası Lidl. Gördüğünüz gibi ekmeklerin %50'i var. Et mamullerine de öyle mesela. Et mamulleri şey yapıyor. Et mamulleri bayağı hani onlar da %50. Mesela 15 euroluk 15 euroluk etleri bazen 7.50'ye. Ya etçi bunun kaç paraya imal ediyor ki? Bunun transportu var. Bunun nakliyatı var. Bunun depocusu var. Soğuk depo var. Hani %50 olmasının sebebi insanlara faydalı olmaları için. Hani hiçbir lokantacı gelip burada büyük bir restoran diyemez ki ya işte sen bunu bize ver, biz arkadan toptan alalım. Kabul edilmez. Herkes bu aksiyondan faydalanacak ve inanır mısınız bu %50 olayı iki günde bir burada bütün marketlerde bulunuyor. Tavuğundan tut, etinden tut, her şey göstereceğim size birazdan. Gel lütfen.
Oo Zaza amca, ne yapıyorsun sen?
Siz nereden geldiniz ya?
Vay be.
Ben?
%50 lirayla yine kapmışsın.
%50'leri yine kapmışsın.
Abi etlere baksana bak. Etin fiyat.
Vay be.
Baksana abi, bir dakika bir dakika abi.
Vay be.
Bak etin fiyatı normalde bak 6.20 değil mi bak bu?
Aynen.
Bak yarısı 3 lira. Abi balık var. Abi
Altında bile var ya.
Abi her şey var ya.
Adana var.
<laughs>
Abi tavuk var.
Maşallah sen soyup gelmişsin ya.
Kavunu bile %50 almışsın.
Abi kavun bile %50. Abi bak kuşbaşı var. Abi tavuk var.
Abicim sen her yere...
Abi but var. Abi steaks var.
Kıskandım ya.
Biftek var.
Vay be.
Abi %50. Şu görmüş olduğun alışveriş var ya bak.
Evet.
Şu görmüş olduğun alışveriş normalde 120 lira para tutuyor.
Ama sen kaç aldın?
Ben 60 lira verdim abi.
Vay be.
Ondan sonra Lidl'e geldim abi.
Vay be.
Nasıl?
Zaza amca büyük adamsın var ya.
Bak saatte bak 20'ye kadar açık. Yeniden bu saatte basıyor. Bak abi bak. Görüyorsun değil mi işte bu. Bak.
Aynen.
Abi etten tut. Abi içecekten tut.
Kavun bile var %50.
Abi bu %3 zam değil. Abi bu %4 zam yapsa bile, %10 zam yapsa bile, abi %20 yapsa bile adam %50 indirim yapıyor ya.
%50.
Ve bunu her akşam abi. 2 günde bir de büyük kampanya yapıyor. Abi bakar mısın ya? Köftesinden. Abi bak. Abi bak bu orijinal steak. Abi tavuğun butundan. Abicim yani bu hazırlanmış. Hazırlanmış gibi üstü var ya. Bak baharatlı hazırlanmış mı? Bak abi. Şimdi burası böyle. Ya balık bile var ya. Bakar mısın abi? Şuna bakar mısın?
Maşallah.
Abi yok yok. Onun her türlü tavuğun her türlü etin en basit Abi bundan sonra böyle ya.
Ya ne varsa alıp gelmişsin Zaza amca.
La bunları ne yapacağım biliyor musun? Olmayanlara da vereceğim.
<laughs> Vay be.
Olmayanlara vereceğim abi. Gerekirse pişirip evsizlere bile dağıtacağım.
Tabii.
Evsizlere bile vereceğim ya. Mecbur abi. Baksana şuraya. Bu %50 indirim abi. Zammam yok. Ne zammı ya? Adam bunu hediye ediyor resmen yani.
Tabii. Zaza amca kavunu %50 şeyle mi almışsın?
Abi adam %50 zarar ediyor, bir de hediye ediyor.
Vay be. Süper.
Cümleten selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Hızır yoldaşınız olsun canlar.
Herkese
Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.
like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sağ olun. Ben tavuğunu ben yiyeceğim ama diğerlerini ızgara yapıp dağıtacağım.
Aynen.
Sağ olun, var olun.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ olun.